Aldım. Aldın mı?
Çek, artık.
Canlı canlı hızlı. Takım bravo beyler.
Çek, bitmeden çıkma.
Yes.
Çek, çek.
İyi oldu, iyi oldu.
Çek, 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 çek. %100, çek, çek, çek.
Hızlı hızlı, fırla öne, fırla öne.
Çek, çek, çek.
Bravo, bravo, bravo.
Hop. Daha seri, daha seri, çek. %100, %100, %100, %100. Çek, çek. Çek, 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 çek.
Bravo,
Artık. Atma, atma. Artık. Çek, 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 çek. Çek, çek, çek. At vücudu, yön değiştir. Çek, yön değiştir. Çek. Bravo beyler. Bas çek.
Tabii ki sahada olmak, kulübede olmak, oyunculara daha yakın olmak ben de isterdim. Biraz benim hatam, kuraldan dolayı dışarıda kaldık. Ama tabii ki kazanmamız gereken bir maçtı. Çok fazla pozisyona girdik. Değerlendirmemiz gereken önemli pozisyonlar vardı. Çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum. İstediğim oyun yoktu açıkçası. Ama istek vardı, kazanma isteği vardı. Ama girdiğimiz önemli pozisyonları değerlendirseydik çok rahat kazanabileceğimiz bir maçtı. Ama son maçlara baktığımızda hem istediğimiz oyun hem oyuncuların oyunu geliştirmesi, mücadele gücü yüksek performansa sahada olmaları bizleri tabii ki mutlu ediyor. Son maçlarda dediğim gibi kaybetmeme alışkanlığını zaten geliştirmiştik. Ama içerideki maçı mutlaka kazanmamız gerekiyordu. Bunun telafisi de bu hafta Bolu maçı olacak diye düşünüyorum. Dino,
İsimlerin yokluğu.
evet, Dino bugün tesise geldi, tedavisini burada devam ettirecek. Sanırım 2 hafta daha tedavi süreci var Dino'nun. Cevahir'in ufak bir sakatlığı var, maçtan çıkmıştı zaten ama çok ciddi değil diye söyledi sağlık ekibimiz. Kendisiyle de konuştuğumda çok ciddi bir şey olmadığını söyledi. Erdi cezalı durumda. Onun dışında ekibimiz sağlıklı, keyifli, maça konsantre bir şekilde antrenmanlarımız devam ediyor.